Yeryüzünde sevgi nefretin yerini aldığında, şefkat zulmü kovduğunda, merhamet ve hoşgörü çoğunluğun yaşam biçimi olduğunda, dünyanızı sürekli kemiren kötülüklerden kurtulmuş olacaksınız. Sözcükler tükenmiş, kalem kağıda küsmüşken, şimdi nasıl anlatmalı insanın insana yaptığını? Hayattayken insanca yaşamayı unutmayın. Bir bakmışsın saat 3, bir bakmışsın saat hiç. Her gün bir çocuk uyanır içimde. Her şeye inat, gülümseyerek. Umursadığımdan değil, duyumsadığımdan hayatı, hesapsızdır yaşamak. Alıp verdiğim nefes bile emanetken. Kalbim bir yaz gününe karışsın isterim. Bir kuş cıvıltısında doğmak için yeniden. Çay karası gönül, çay karası gönül yarası derler, bilir misiniz? İşte çayın karasında gizlenir sevdalar. Bu yüzden çay içerken sızlar yüreğiniz ve her yudumda özlenir yara sahibiniz. Cesaret ister. Soğuk alıp sıcak gülümsemek. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim. Taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu. İnsan bu yaşa gelince anlarmış. 3'e kadar sayıyorum diye tehdit ederken bile araya 2,5'u sığdıran vicdanlı çocuklardık biz. Çayın arası kalabalıkla iyiymiş, kahvenin yalnızlıkla. Ben suyu koydum, Gelirsen çayı demlerim, gelmezsen kahve koyarım, haberin olsun. Bir aşk bulsam, yağmurunda ıslansam, bir dost bulsam, irfanından beslensem, bir dağ bulsam, sinesine yaslansam, yalnızlığım biter mi ola bilmem ki. Zaman biraz geri alınsa, bakmayacağımız ne çok yüz, anlamayacağımız ne çok ad, bakmayacağımız ne çok yüz, anmayacağımız ne çok ad ve yine kanacağımız ne çok yalan var. Ve sordular, neresi daha karanlık bu alemin? Ve ben cevap verdim, sevginin olmadığı her yer. Bir kahvenin tadını bir insan sesi değiştirebilir. Berbat bir günü bir insan yüzü güzelleştirebilir. Acı bir haberi bir insan sözü hafifletebilir. Mutlu bir anı bir insan daha mutlu yapabilir. İnsan insana lazımdır ama insan insana. Durulduğu zamanları olur insanın, yorulduğu zamanları olduğu gibi. Ama ömür götüren kırıldığı zamanlardır. Sevmek, insanları, vatanı, çocukları, kadını görmek. Fakirleri, acizi, garibanı, haksızlığı. Önemli olan yaşamak değildir. Başarmak hiç değildir. Önemli olan insan kalmayı bilmektir. Şiir gibi bakan kadınları şiirden anlayan adamlar sevmeli. Sevmeli ki ziyan olmasın o mısralar. Ya da şiir gibi bakan kadınlar şiirden anlayan adamları sevmeli. Sevmeli ki ziyan olmasın o mısralar. Ya da onun gibi bir şey işte. Sevmek güzel meslek ama zor. Can dayanıyor dayanmasına ama yürek gitti gidecek. Sen kocaman çöllerde bir kalabalık gibisin. Kocaman denizlerde ender bir balık gibisin. Bir ısıtır, bir üşütür, bir ağlatır, bir güldürür. Sen hem hastalık hem sağlık gibisin.
Şiir kadındır. İnce beli değil ama nazlıdır. Ne dediği belirsizdir, kararsızdır, güzeldir. Göze olmasa da okumayı bilen dile hoş gelir. Kadın şiirdir. Her bir hali bir kelimedir. Anlaşılmayı bekler. Okunması hoştur. Harfleri olmasa da dokunmayı bilen ele kitap gibi gelir. Şiirse bir şiire, bir kadına gider gelir. Üçü birden aşıktır, bizdir, gerisi hiçtir. Gelsene dedi bana, kalsana dedi bana, gülsene dedi bana, ölsene dedi bana. Geldim, kaldım, güldüm, öldüm. Şimdi sen beni sevsen mesela öyle gizli gizli değil, ayan beyan, ben ölmem. Seni bağırabilsem seni dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana, okyanusun en ıssız dalgasına, düşmüş bir kibrit çöpüne. Uçuşan saçlarından güneş doğardı zamanın birinde. Artık rüzgarın getirdiği kadarsın. Çünkü gel, çünkü gelmen gerek. Çünkü gelmezsen gidecek her şey. Sana başkasının şiirlerinde rastladım. Labirent gibi mısralarda. Her sonda bir soru işareti ve dayak yemekten dağılmış üç nokta. İki yalnız bir doğru edebilirdik. Şimdi farklı şiirlerde yaşar gibiyiz. Ben Mecnun, sen Şirin, tesadüf değil. Biz bize kurulmuş tuzak gibiyiz. Yine gemim yalnızlığa demir aldı çünkü ne sen geldin ne gidene dön dedim. Ben her bahar aşık olmam ama her bahar gitmek isterim. Gitmedim. Gittiğim olmadı hiç ama olsun. İstemek de güzel.